Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda ise öyküsel terapi, diğer adıyla narratif terapi konuşacağız. Michael White ve David Epstein tarafından ortaya atılan öyküsel terapinin temel felsefesini konuşmaya başlayalım arkadaşlar sizlerle beraber. Evet, ne diyorlar Michael White ve David Epstein öyküsel terapi yani narratif terapide? Diyorlar ki insan yaşadığı dünyayı kendi bakış açısına göre oluşturduğu öykülerle şekillendirir. Yani her insanın kendi yaşamına dair, kendi hayatına dair bir öyküleri vardır ve hayatının geri kalan kısmını ne yapmıştır? Bu öykülere göre şekillendirmek durumunda kalmıştır arkadaşlar. Diyorlar ki insanların yaşadıkları problemler aynı olsa bile ne yapacaklardır? Farklı biçimlerde tepkide bulunurlar. Bakın, aynı durumlarda bile farklı biçimlerde tepkide bulunurlar. Örneğin bir babaanne, dede, anneanne gibi yetişkin ebeveyni görmeyen bir insan düşünün. Bir çocuğu düşünün. Bu çocuğun çevresindeki arkadaşlarının anneannesi, babaannesi, dedesi vesaire öldüğünde yaşadığı hüznü anlaması mümkün değildir. Çünkü kişinin arkadaşlar zihinsel süreçlerinde kendi yaşam öyküsünde böyle bir durum söz konusu değildir. Dikkat ediyoruz burada arkadaşlar. Dediğimiz gibi ne tekrar söylüyorum. İnsan yaşadığı dünyayı kendi bakış açısına göre şekillendirir. Dolayısıyla aynı durumlarda karşı karşıya kalsa bile insanların verdikleri tepkiler farklıdır arkadaşlar. Ne diyorlar bunlar? Diyorlar ki öyküler bizim gerçeğimizi temsil ederler. Danışan içinde bulunmuş olduğu olumsuz yaşam öyküsünü danışanla beraber yorumlar ve danışana yeni bir öykü yazması noktasında yardımcı olur. Yani kişinin bir öyküsü vardır. Bu öykü kişi için artık fazla bir anlam ifade etmeye başlayabilir, ifade etmemeye başlar. Ve dolayısıyla burada ne yapacak? Danışman devreye girecek, kişiye farklı bir bakış açısı kazandıracak ve en doğru, en mantıklı, anlamlı bir öykü yazması noktasında ne olacaktır arkadaşlar? Yardımcı olacaktır. Evet, devam ediyoruz. Danışma sürecindeki en önemli unsurlardan bir tanesi de danışana, danışman tarafından yeni, canlı bir ne kazandırılır? Dil kazandırılır. Yani bir anlatım tarzı kazandırılır. Öyküsünü anlatma tarzı kazandırılır. Bu açıdan baktığımızda yeni ve canlı bir dil kazanma kavramı sadece nerede geçecek arkadaşlar? Narratif terapide geçer. Çünkü özelliği budur. Narratif terapinin diğer önemli kavramlarını konuşmamız gerekirse arkadaşlar, İlk önemli kavramı dışsallaştırmadır. Peki dışsallaştırmadan kasıt nedir?
Problem durumunun kişinin kendine ait olan bir durum değildir. Problem durumu ne yapar? Bireye dışarıdan etki eder. Yani psikolojik danışma sürecinde önemli nokta şu. Eğer ki bir danışman danışana hiçbir şekilde sen depresyondasın gibi bir ifade kullanmaz. Yani danışma sürecinde danışanda var olan durum üzerine durmaz. Yani problem danışana ait bir şey değildir. Problem danışanı etkileyen bir durumdur. Yani sen depresyondasın değil, depresyon senin hayatına nasıl etki ediyor? Bunun üzerine durulur. Yani işte bu tekniği biz ne diyoruz? Dışsallaştırma diyoruz. Sorun sadece ne yapar? Bireyin hayatını etki eder. Sen kaygılısın. Yok, olmaz. Kaygının senin sınav başarındaki etkisi üzerine durulur. Bu açıdan baktığımızda temel kavramımız ne olacak? Dışsallaştırma. Gelelim ikinci kavrama. Öykü metaforu. İnsanların yaşamı bir öyküdür. Ve ne yaparlar? Yaşamını anlamlı hale getirmek için uğraşırlar. Peki biz burada ne yapacağız? Her insanın kendine ait bir öyküsü vardır. Ve bu öyküye göre ne yapılır? Hayat şekillenir. İşte eğer ki bu öykü zamanla beraber insan için anlamlılıktan uzaklaşıp gereksiz bir boyuta gelirse, zarar verici bir boyuta gelirse ne yapması lazım? İnsanın hayatını artık bu noktada değiştirmesi lazım. Örneğin ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da bir işim var. Çalışıyorum. Ekmek paramı kazanıyorum. Ama işten çıkartıldıktan sonra Ankara memleketim olmadığı için ya da Ankara'da bir yakınım olmadığı için Ankara'da durmamı gerektiren bir durum kalacak mıdır? Kalmayacaktır. Yani bir Ankara'nın bir anlamı kalacak mıdır? Kalmayacaktır arkadaşlar. Ben ne yapmam gerekir? Yeni bir yaşam öyküsü kendime yazmam gerekir. Bunu en çok üniversite mezuniyetinden sonra hissedeceksiniz. Örneğin Eskişehir'de okuyorsunuz. Şu anda dördüncü sınıfsınız ve çevrede birçok arkadaşınızla burada berabersiniz. Ancak önümüzdeki yıl buraya geldiğinizde çevrenizde arkadaşlarınızı görmeyeceksiniz. Yani Eskişehir'in artık sizin için bir anlam ifade eden bir durumu kalmayacaktır arkadaşlar. Diğer kavram, eşsiz sonuçlar. Problem odaklı hikayelerin içinde mutlaka ne vardır? Gizli olan ve problemin görülmediği zamanlar vardır. İşte danışman ne yapacak? Bu zamanları ortadan, ortadan çıkaracak ve danışana ne yapacak? Fark ettirecek. Örneğin bir deprem yaşadınız. Ciddi bir deprem olayı meydana geldi ve binanız yıkıldı. Diyor ki öyküsel terapi odaklı yaklaşımı savunan kuramcılar, Tamam, bina yıkılmış olabilir. Sizin için çok ciddi bir problem olabilir. Ancak yakınınızdaki herhangi bir insanı kaybetmediniz. Yani şu anda senin annen, baban, kardeşin yanında. Bir problem durumu var. Deprem var. Mal varlığını kaybetme var. Çevremizdeki insanları kaybetme var. Ama eğer ki annem, babam, kardeşim yaşıyorsa ne olacaktır? Benim için anlamlıdır. Ve artık onların varlığında ben problem durumumu ne yapmam lazım? Etkisini görmemeye başlamam lazım arkadaşlar. Yani eşsiz sonuçlar budur. Yani şöyle söyleyeyim ben size, var olan bir durumdan olabildiği kadar pozitif bir noktayı ortaya çıkarmak yer alır. Gelelim diğer kavrama. Diğer kavram öykü yapısının bozulması. Yani yapısal çözümleme. Yani bu nedir arkadaşlar? Şudur. Arkadaşlar, öyküsel terapistler insanlara için anlamını yitiren bir öyküyü yıkık yapıya benzetirler. Bakın, ortada bir yıkık yapı vardır. Bu yıkık yapının ne yapması gerekir? Ortadan kaldırılması gerekir. Bölgenin ne yapması gerekir? Bir kentsel dönüşüme girmesi gerekir. Öncelikli olarak danışanın problemlerinin çözümüne odaklanılır ve yaşamına ilişkin alternatif ve diğer olasılıklar ortaya konmaya çalışılır. Burada süreçte kim aktiftir? Danışman bunu sadece fark ettirir. Süreçte aktif olan her zaman kimdir arkadaşlar? Danışandır. Dikkat! Ne dedik size? Yapının yıkılması dedik. Eski yaşantımdaki problem durumlarım var. Alkolik bir insanım. Sigara bağımlısı olan bir insanım. Kötü özelliklerim var. Benim olumsuz bir yaşam öyküm var. Hikayem var. Benim bunu yapmam lazım? Bunu direkt ortadan kaldırmam lazım. Nasıl kaldıracağım ben bunu ortadan? Öncelikle problemlerime çözümler üreteceğim. Ve daha sonra yaşama dair olan alternatifleri ve neleri, olasılık durumlarını ortaya çıkartmaya çalışacağım. Bakın şöyle bir örnek vermek istiyorum ben size. Özellikle öykülerin insan hayatındaki önem noktasında Türk edebiyatında önemli yazarlar var. Mesela İnce Mehmet romanı bu şekildedir. Mesela ne yapmıştır İnce Mehmet'te Orhan Kemal? Çukurova insanının yaşamındaki olumsuz öyküleri hayatındaki problem durumunu aktarmıştır. Bunun dışında başka ne olabilir? Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in bildiğiniz gibi Reis Bey kitabı vardır. Reis Bey'deki oradaki Reis Bey karakterini canlandıran hakim güzel bir öykü anlatır size. Mesela ne vardır öyküde, öyküsünde? Reis Bey yani hakim işini çok sert bir şekilde yapan, kurallara, nizama harfiyen uyan bir insandır. Ama Gün gelir, zaman geçer, yanlış karar verir. Neydi yanlış kararı? Bir cinayet işlenir, cinayetin zanlısını yanlış söyler, yanlış tespit eder. Ve cinayetin zanlısına ne yapar? İdam cezası verilir ve insan, o adam zanlının ölümüne neden olur. Daha sonra suçlunun olmadığı anlaşılınca Reis Bey yavaş yavaş vicdan yapmaya başlar ve zamanla hayatında başka insanlara yardım edecek pozisyonlar alır. Yani hayatına yeni öyküler yüklemiş olur arkadaşlar. Yani öykü yapısının bozulması ve yapının yıkılması ve tekrar yapısal çözümleri biz ne yapıyoruz? Bu şekilde ifade ediyoruz. Aklınıza kentsel dönüşüm örneği gelsin. Yıkık yapımız var bizim. Olumsuz yaşam öykülerimiz var. Biz bunları yıkacağız ve yerine yeni alternatifler, olasılıklar ortaya koyacağız. Gelelim danışma aşamalarına. Birinci aşama, işbirliğine dayalı yaklaşım. Bakın, özellikle öyküsel yaklaşım dış çevrenin bireyin üzerindeki etkisine çok önem verir. Az önce bahsettiğim örnekte gibi deprem olayı oldu. Eksi sonuçlarda bahsettik. Deprem olayı oldu. E sonra birçok mal varlığımı kaybettim. Ama yanımda annem var, babam var, kardeşim var, çocuğum var, eşim var. Bu neyi gösterir? Benim yaşadığım bu depremden problemin olmadığı ya da problemin etkilerinin en az hissettiğim duruma dikkat çekmeyi ortaya koyar arkadaşlar. Diğer bir teknik, sorunun dışsallaştırılması. Bahsettim. Sen alkoliksin. Hayır. Buradaki önemli nokta şu. Alkolün senin yaşamındaki etkileri neler? Bakın, birey problem değildir. Problemin birey üzerindeki etkileri tartışılır arkadaşlar. Çünkü sorun ne yapması gerekir? Bireye aktarılmaması gerekir. Sorun dış çevreye aktarılmalıdır. Ve böyle ne olacaktır? Birey artık kendi çaresizliğini göz ardı edecek ve ne yapacaktır? Sorunlarına çözüm getirmesi noktasında daha aktif bir şekilde süreçte yer alacaktır. Yeni öyküye odaklanma. Nedir yeni öyküye odaklanma? Az önce bahsettik. Kişinin için anlamı yitiren öyküler ortadan kaldırılır ve danışman ne yapmaya başlayacaktır bu saatten sonra? Artık kişinin hayatında yeni bir öyküler oluşturma durumu ortaya çıkacaktır. Yani birey için artık anlam ifade eden, birey için hayatında önemli bir nokta eden öyküler ortaya çıkacaktır. Diğer bir başlama, geçmiş ve gelecek arasında bağ kurma. En önemli nokta bu aslında. Farkındalık. Geçmişteki öykülerimde bana bırakmış olduğu durum Gelecekteki ya da şu andan sonra olacak olan öykümün bende bırakacağı durum yorumlanır, analiz edilir ve danışan burada ne yapacaktır? Farkındalık kazanacaktır. Eksileri, artıları ortaya koyacaktır arkadaşlar. Gelelim tanık davet etme. Az önce söyledim. Sosyal kavramlar çok önemli öyküsel terapide. Sosyal destek algısı çok önemli. Nasıl önemli? Tanıklık, tanık davet etmede bireyin yaşamış olduğu problem durumlarının çözümü için devreye anne girebilir, baba girebilir, kardeş girebilir. Örneğin benim depresif bir hayatım var. Sürekli olarak başka insanlarla ilgili olarak çökkünlük halim, umutsuzluk halim, geleceğe dair pesimist bir bakış açım, yani kötümser bir bakış açım var. E bunu ortadan kaldırmam gerekir. Danışman ne yapacaktır? Birey için önemli olan sosyal destek algılarını devreye sokacaktır. Yani kimler devreye girecek? Anne girecek, kardeş girecek, baba girecek, eş girecek, çocuk girecek. Çözümün, sorunun çözümü daha nasıl hale gelecek? Daha kolay hale gelecektir arkadaşlar. Ve önemli olan, gerekli olan sosyal destek algısı ortaya çıkacaktır. Bakın bizim toplumumuzda aslında bu olay çok kolay. Neden çok kolay? Biz komünal yapıya sahip bir toplumuz. Yani toplulukçuluk bizde oldukça önemlidir. Gidersiniz İsveç'e, Norveç'e görürsünüz arkadaşlar. Bakın her sokakta İsveç'te, Norveç'te yaşlı bakım rehabilitasyon merkezleri görürsünüz. Bunun sebebi ne diye, nedir diye sorduğunuzda size şunu söylerler. Bir çocuk on sekiz yaşına geldikten sonra ne yapacaktır? Annesi babasını tanımayacaktır. Keza annesi babası yaşlandıktan sonra zaten ona bakacak çocuk da yok. Ne yapacak? Bu görev kime aittir? Devlete aittir. Ama bizim toplumumuzda böyle bir şey var mı? Şu an için yok. Belki ileride olabilir. Bir şey diyemeyiz. Biz ne yapıyoruz? Annemizi babamızı sahipleniyoruz arkadaşlar. Tanıklık davetini bu şekilde ifade ettik ve son olarak da sonlandırma oturumu. Kişi için hayatında anlam oluşturacak yeni öykünün yazıldığı ve kişinin hayatını bu öyküsüne göre şekillendirdiği, şekillendirdiği bir durumdur. Evet arkadaşlar, kısaca tekrar ediyoruz. Öyküsel terapi Michael White ve David Epstein tarafından ortaya atılan bir yaklaşımdır. Her kişinin doğuştan getirdiği bir yaşam öyküsü vardır. Bu yaşam öyküsü zamanla anlamını kaybederse kişide problemler ortaya çıkar ve kişi ne yapmalıdır? Hayatı için yeni ve anlamlı öyküler oluşturmalıdır. E bunun için ne olacak? Öyküler danışma sürecinde danışan tarafından aktif biçimde danışmana aktarılacak. Danışman ne yapacak? Kişiyi mutlu edecek yeni yaşam öyküsü yazılması noktasında danışana yardımcı olacak. Önemli olan nokta şu neydi? Bir, danışma sürecinde danışana yeni ve canlı bir dil kazandırılacaktı.
Kavramlar, dışsallaştırma. Sorun bireye etki eden bir durumdur. Bireye ait olan bir durum değildir. İki. Öykü metaforu. İnsanları yaşamları bir insanların yaşamları bir öyküdür ve ne yaparlar insanlar? Bunu anlamlı hale getirmeye çalışırlar. Üç. Eşsiz sonuçlar. Bireyin yaşadığı bir problem durumunda dahi ne yapmasıdır arkadaşlar? Bundan olumlu bir sonuç çıkarmasıdır. Dört. Öykü yapısının bozulması. Yani yapısal çözümleme. Yani yıkıntının ortadan kaldırılması. Bir problem durum var. Benim ne yapmam lazım? Bu problem durumunu ortadan kaldırıp problemimin çözümüne yönelik alternatif ve olasılıklı sonuçlar ortaya koymam lazım. Arkadaşlar, narratif terapiyi biz ne yaptık? Bu şekilde ifade ettik. Unutmuyorsunuz, canlı bir dil önemli kavramı ve dışsallaştırma en önemli tekniklerinden bir tanesidir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.